Ahmet Cem Ersever, tıpkı kendisi gibi asker olan subay bir babanın oğluydu. Babasının mesleği gereği çocukluğu hiçbir zaman tek bir şehirde geçmedi. Görev yerleri değiştikçe o da ailesiyle birlikte Türkiye'nin farklı bölgelerine taşındı. Kışla düzeni, askeri disiplin, sabah içtimaları ve üniformanın ağırlığı daha çocuk yaşlarda hayatının doğal bir parçası haline geldi. Eğitimini farklı şehirlerde sürdürdükten sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında T E D Ankara Koleji'nden mezun oldu. Fakat içindeki yön çok daha önce belirlenmişti. Askerlik onun için bir meslekten öte çocukluğundan beri şekillenen, adım adım içinde büyüyen bir kimlikti. Bu yol onu Türkiye'nin en köklü askeri eğitim kurumlarından biri olan Kara Harp Okulu'nun kapısına götürdü. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında jandarma teğmen rütbesiyle mezun olarak çocukluk hayalini resmen gerçeğe dönüştürdü. Artık üniformasıyla, görev bilinciyle ve kamu hizmetine adanmış bir yaşamla subaylık yolculuğuna başlamıştı. Mezuniyetin ardından Ersever'in görevleri masa başında şekillenmedi. bin dokuz yüz yetmiş üçte Piyade Okulu'nu, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Jandarma Subay Okulu'nu tamamladı. Mersin, Hatay, Gaziantep, Mardin, Şanlıurfa, Edirne, Kırklareli ve İzmir'de görev yaptı. Bu görevlerin ortak noktası kaçakçılıkla mücadele ve istihbarat ağırlıklı çalışmalardı. Kariyerinin daha ilk yıllarından itibaren sınır hatlarında ve yasa dışı yapılanmalarla iç içe yürütülen operasyonlarda yer aldı. bin dokuz yüz seksenli yılların başına gelindiğinde Türkiye'nin güvenlik ortamı hızla değişiyordu. Terör olayları artarken sınır kaçakçılığı da karmaşık bir yapıya bürünüyordu. Bu dönemde Cem Ersever yüzbaşı rütbesindeydi ve görev sahası Güneydoğu Anadolu'ya kaymıştı. Bu yıllarda Ersever P K K'ya yönelik yürütülen güvenlik faaliyetlerinde görev aldı. Sahada icra edilen operasyonlara katıldı, istihbaratın toplanması ve değerlendirilmesi süreçlerinde yer aldı. Bu dönem onun görev hayatında fiilen terörle mücadele sahasına geçtiği dönem oldu. Resmi belgelerde adı sınırlı ölçüde yer alsa da sahada görev yapan birçok birim açısından tecrübesi ve varlığıyla tanınan bir isim haline geldi. bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarına gelindiğinde P K K'nın kırsalda etkinliğinin artması ve dağlık bölgelerde hareket kabiliyetinin yüksek olması güvenlik güçlerini yeni arayışlara yöneltti. Karakol merkezli klasik güvenlik anlayışı geniş coğrafyada yeterli sonuç üretmekte zorlanıyordu. Bu tabloda bölgeyi iyi tanıyan, yerel unsurlardan faydalanmayı hedefleyen bir yöntem gündeme geldi.
bin dokuz yüz seksen beş yılında İçişleri Bakanlığı onayıyla geçici köy koruculuğu sistemi hayata geçirildi. Bölge halkından seçilen bu kişiler resmi izin ve düzenlemeler çerçevesinde silahlandırıldı. Amaç, güvenlik güçlerine istihbarat desteği sağlamak ve P K K'nın kırsaldaki hareket alanını daraltmaktı. İlk aşamada sistem bölgeyi tanıyan yerel unsurların katkısıyla etkili olabileceği düşüncesine dayanıyordu. Ancak uygulama sahaya yansıdıkça sistem ciddi tartışmaları da beraberinde getirdi. Korucuların bir kısmının görev tanımının dışına çıktığı, silahların kişisel husumetlerde kullanıldığı ve yerel dengelerin güvenlik politikasının önüne geçtiği yönünde eleştiriler kamuoyunda artmaya başladı. Bu eleştirel bakış açısını dile getiren isimlerden biri de bu dönemde binbaşı rütbesine yükselmiş olan Cem Ersever'di. Korucular arasında samimi olarak P K K ile dövüşen yoktur demiyorum, vardır. Ama kırk küsür bin köy korucusu arasında bunun sayısı bini geçmez. Geri kalanı hiçbir işe yaramaz. Köy korucuları birbirlerine güvenmezler, birbirlerine hasımdırlar. Bunlarla P K K'ya karşı mücadele edilir mi? Edilmez. Etmiyor zaten. Ne yapıyor? Devletten aldığı silahı köyde hasmına karşı kullanıyor. Bu sözleri Ersever'in terörle mücadelenin daha çok istihbarata dayalı yürütülmesi gerektiğine inandığını gösteriyordu. Gün geçtikçe P K K'nın saldırıları artıyor, kırsal alandaki güvenlik sorunları daha belirgin hale geliyordu. Bu dönemde Jandarma Teşkilatı Türkiye'nin kırsal bölgelerinde, dağlarında ve köylerinde en yaygın örgütlenmeye sahip güvenlik yapısıydı. Bölgeyi yakından tanıyan personel yapısı nedeniyle terörle mücadelede sahadaki ana unsurlardan biri haline gelmişti. bin dokuz yüz seksen yedi yılı civarında mevcut müdahale yöntemlerinin yetersiz kaldığını düşünen bazı çevrelerde jandarma bünyesinde daha istihbarat ağırlıklı bir yapılanmaya ihtiyaç olduğu yönünde değerlendirmeler ortaya çıktı. Bu değerlendirmelerle birlikte kamuoyunda daha sonra jandarma istihbarat ve terörle mücadele yani JİTEM olarak anılacak yapılanmaya ilişkin iddialar gündeme gelmeye başladı. JITEM'in kuruluşu, yapısı ve faaliyetlerine dair bilgiler, resmi belgelerden ziyade tanık anlatımları, emekli asker beyanları, gazetecilik araştırmaları ve çeşitli itiraflara dayanmaktadır. Uzun yıllar boyunca JİTEM adında kurumsal bir yapılanmanın varlığı resmi olarak kabul edilmemiştir. Söz konusu yapının bünyesinde korucular, itirafçılar ve farklı saha unsurlarının yer aldığı ileri sürülmüştür.
Arif Doğan çeşitli açıklamalarında JİTEM'in kendisinin kurduğunu öne sürerken bazı anlatımlarda Cem Ersever'in bu yapının fikir babalarından ve sahadaki önemli isimlerinden biri olduğu iddia edilmiştir. Yine bazı kaynaklarda JİTEM'in jandarma bünyesinde bazı personelin inisiyatifiyle şekillendiği ve resmi hiyerarşi içinde açık biçimde tanımlanmamış bir yapı olarak faaliyet gösterdiği ileri sürülmüştür. Ersever'in kendisine verilen görevleri kendi bakış açısına göre vatan ve bayrak ekseninde ifa ettiği, sahada daha etkin olabilmek amacıyla Kürtçe öğrendiği bilinmekteydi. Görev yaptığı dönemde istihbarat toplama süreçlerinde yer aldığı ve bu kapsamda P K K ile bağlantılı olduğu değerlendirilen kişi ve yapılar hakkında bilgi edinmeye yönelik temaslar kurduğu bazı kaynaklarda ifade edilir. Öte yandan bazı kaynaklara göre Ersever, zamanla çevresindeki bazı yapıların yasa dışı faaliyetlerle anılmasından rahatsız olmaya başlamış, bu rahatsızlığın ilerleyen yıllarda alacağı kararların zeminini hazırladığı ileri sürülmüştür. bin dokuz yüz doksanlar anlatılarında beyaz toros gibi sembollerin ve telsizli sivil figürlerinin bölgede korku yarattığına dair tanıklıklar aktarımlarda yer alır. bin dokuz yüz doksan üç yılına gelindiğinde Cem Ersever askeri kariyerinde köklü bir kırılma yaşadı. on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis, resmi açıklamalara göre bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Ersever'in Bitlis'e büyük saygı duyduğu ve aralarında güçlü bir bağ bulunduğu bilinmekteydi. Bitlis'in ölümünün ardından Ersever'in ruh halinin değiştiği ve bazı soru işaretlerinin derinleştiği öne sürüldü. Bazı kaynaklar Bitlis'in hayatını kaybetmesinden sonra gayri meşru yapılanmaların daha da güç kazandığını ve Ersever'in kendisini bu atmosferin içinde hissettiğini iddia etti. Bu sürecin sonunda Ersever Mart bin dokuz yüz doksan üçte kendi isteğiyle ordudan istifa etti. İstifasından yaklaşık iki ay sonra Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Cem Ersever'in adı bu kez kamuoyunun karşısına bir gazete aracılığıyla çıktı. Çünkü Ersever söylenenlere göre Bitlis'in ölümü ve sonrasında yaşanan her şeye çok kızgındı. Kendisine ihanet edildiğini ve yalnız bırakıldığını düşünmeye başlamıştı. Ersever özgeçmişini ve açıklama niyetini Milliyet gazetesine faksla gönderdi. Faksta yer alan ve bugün de arşivlerde bulunan en kritik bölüm şu ifadelerdi. bin dokuz yüz seksen dört yılından bugüne kadar yapılan yanlışlar, ihanetler ve uygulamalar konusunda Türk kamuoyunun aydınlatılması gerektiğine inanıyorum. Celal Talabani'nin ihanetleri, P K K ilişkileri, Güneydoğu'daki gerçek durum, köy korucuları, itirafçılar, faili meçhul cinayetler ve bazı siyasilerin örgütsel konumları hakkında açıklamalarda bulunacağım.
Bu faksla birlikte Cem Ersever kamuoyuna konuşmaya hazırlanan bir tanık haline gelmişti. Bu süreçte Ersever bazı gazetecilerle görüşmeler yapmaya başladı. Bunlar arasında adı en çok geçen isimlerden biri Soner Yalçın'dı. Kaynaklara ve Yalçın'ın kendi anlatımlarına göre birkaç kez görüştüler. Ersever anlatacaklarının tamamını henüz kamuoyuna açıklamamıştı. Ankara'da gerçekleşen son görüşmede Ersever Yalçın'a "Yeşil Ankara'daymış, millete beni soruyormuş" dedi ve bir sonraki buluşma için sözleştiler. Bu cümle ilerleyen günlerde yaşanacaklar açısından zaman çizelgesinin en kritik ifadelerinden biri olarak dosyaya geçti. Yeşil kod adıyla anılan Mahmut Yıldırım, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Güneydoğu'da yürütülen güvenlik operasyonları ile ilgili tanık anlatımlarında, gazetecilik araştırmalarında ve Türkiye Büyük Millet Meclisi raporlarında adı geçen bir isimdi. Mahmut Yıldırım'ın resmi bir kamu görevlisi olup olmadığı, hangi yetkiyle ve kim adına hareket ettiği konusunda kesinleşmiş bir yargı kararı bulunmamaktadır. Ancak bazı beyanlarda ve araştırmalarda Yeşil'in gayri resmi operasyonlarda yer aldığı ve farklı güvenlik çevreleriyle temas halinde olduğu ileri sürülmüştür. Mahmut Yıldırım'a atfedilen faaliyetlerin hiçbiri mahkeme kararıyla kesin hükme bağlanmamıştır. Buna rağmen adı bin dokuz yüz doksanlı yılların karanlık dosyalarında sıkça anılan figürlerden biri olarak kayıtlara geçmiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılının Kasım ayına gelindiğinde Cem Ersever, Ankara ve İstanbul arasında gidip geliyor, bazı gazetecilerle yeni görüşmeler planlıyor ve yaptığı açıklamalardan dolayı hakkında açılmış olan dava nedeniyle Ankara'daki duruşmasına hazırlanıyordu. Aynı zamanda daha önce emanet ettiği bazı eşyalarını da geri almaya karar vermişti. Bu eşyaların içinde özel belgeler ve kayıtlar bulunduğu, bazı anlatımlarda dosyalara yansıdığı belirtilen bilgiler arasında yer aldı. Ersever, Kasım ayının ilk günlerinde İstanbul'dan Ankara'ya doğru yola çıktı ve sabah saatlerinde Ankara'ya ulaştı. O gün için planın emanetlerini almak, kendisini İstanbul'a geri götürecek şoförüyle Kızılay civarında buluşmak, ardından duruşmaya gitmek olduğu aktarılır. Aynı gün içinde gazeteci Soner Yalçın ile de yeniden görüşeceği belirtilir. Fakat Cem Ersever o gün planladığı randevulardan hiçbirine ulaşamadı. Saatler ilerledi, telefonla cevap vermedi, buluşma yerine gelmedi. Gün sona erdiğinde artık yaşanan durum bir gecikme değil, açık bir kayboluştu. Ersever'in kaybolduğunu öğrenen ilk isimlerden birinin o dönem emniyet yöneticisi olan Hanefi Avcı olduğu çeşitli anlatımlarda yer alır. Avcı, Ersever'in son temaslarını, görüştüğü kişileri ve emanet bıraktığı adresi araştırmaya başladı.
Kendi anlatımlarına göre Ersever'in en son gittiği yerin bu emanet adresi olduğu anlaşılıyordu. Bu noktadan sonra olay zincir halinde ilerledi. Cem Ersever'in yakın çevresinde bulunan çalışma arkadaşlarından Mustafa Deniz'in de aynı adrese gittiği ve bir süre sonra onun da ortadan kaybolduğu, aynı saatler içinde Ersever'in sevgilisi Nevval Boz'un da Ersever'i sormak üzere Ankara'ya geldiği ve onun da kaybolduğu aktarıldı. Yine bazı anlatımlara göre Ersever'le görüşeceği gün evinde haber bekleyen Soner Yalçın'a posta yoluyla Ersever'e ait bir kimliğin geldiği belirtilmiştir. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Ankara'nın Elmadağ çıkışında bir ceset bulundu. Yapılan kimlik tespitinde cesedin Cem Ersever'e ait olduğu belirlendi. Resmi kayıtlara göre elleri bağlıydı ve başına ateş edilmişti. Kısa süre sonra Mustafa Deniz'in, ardından Nevval Boz'un cesedine ulaşıldı. Üçünün de benzer şekilde öldürülmüş olması olayın tesadüflerle açıklanamayacağını açık biçimde ortaya koydu. Bu ölümler Yeşil ve benzeri karanlık aktörlerle ilişkilendirilen iddialar üzerinden konuşulmaya başlandı. Ancak resmi kayıtlara geçen temel çerçeve değişmedi. Faili meçhul.